Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Kumul'da bilinmeyen ilaç test ediliyor. Çin rejimi Doğu Türkistan'da kurduğu insanlık dışı toplama kamplarda her türlü işkencenin yanı sıra tutsaklara çeşitli kimyasal ve bilinmeyen ilaçları test etmek için bir deney nesnesi olarak kullanıyordu. Bu durum virüs önleme bahanesiyle meşrulaştırıldı ve Doğu Türkistan'ın Kumul kentinde ahalilere Azudin tableti adı verilen bir tür ilaç test etmeye başladığı öğrenildi. Çin Halk Ağı'nda on dokuz Ağustos yer alan habere göre Doğu Türkistan'ın Kumul şehri yönetimi dokuz yüz kutu Azudin tableti adlı sözde antivirüs ilacı satın aldı ve on üç Ağustos itibariyle halka dayatarak resmen test etmeye başladığı bildirildi. Çin haber kaynaklarına göre Azudin tableti Çin'de pazarlanan ilk parti ve Çin virüsü gibi viral salgınlar üzerinde etkili olduğu iddia edilen bir çeşit yeni ilaç olduğu ileri sürülüyor. Ayrıca Çin medyasında ilk kez Doğu Türkistan'ın Kumul kentinde test edilen Azudin tableti adlı ilacın sözde tam fikri mülkiyet haklarına sahip olduğu hususunda övgüyle bahsediliyor. Gözlemciler Çin'in Doğu Türkistan halkını deney faresi olarak kullanmasının yeni bir durum olmadığını, bu ilacın ilk kez Uygurlar üzerinde kullanılmasına dikkat çekerek iki bin yirmide Çin'in Sinovac Biyoteknoloji şirketinin geliştirdiği antivirüs aşısının da ilk olarak Doğu Türkistan halkı üzerinde denendiğini kaydetti. Öte yandan geçen yıl toplama kamplarına bir aydan fazla kapatıldıktan sonra serbest bırakılan bir Uygur kadın, video muhabirine ceza kampından bırakılıp eve döndükten sonra Çinli yetkililerin günde bir kez evine geldiğini ve hiçbir açıklama yapmadan onu bilinmeyen ilaç almaya zorladığını ve eğer ilacı almazsa tekrar hapse atılacaklarını söyleyip tehdit ettiğini bildirmişti. Daha sonra zorla uygulanan ilacın Linghu Qingwen adlı bir Çin tıbbi ilacı olduğu ortaya çıktı. Bununla birlikte A B D Gıda ve İlaç İdaresi ilacın Çin virüsü üzerinde terapötik bir etkisinin olmadığını ve Çin'in eylemlerinin şüpheli olduğunu bildirmişti.
Çin'den virüs karşıtı radikal önlem kararı. Doğu Türkistan'da yeniden çoğalmaya başlayan ve semptom göstermeyen Çin virüsü enfeksiyonu nedeniyle rejim hükümetinin sözde salgın önlemleri bahanesiyle baskıcı kontrollerini meşrulaştırdığı ve daha da sıkılaştırmaya devam etme kararı aldığı bildirildi. Çin Propaganda Ağı Tanrıdağ sitesinde yer alan yirmi iki Ağustos iki bin yirmi iki tarihli habere göre Doğu Türkistan'da bir günde yüz altmış dört kişiye asemptomatik Çin virüsü bulaştığı ve Xinjiang Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi tarafından bir toplantı yapılarak karantina önlemlerinin arttırılması kararı alındığı belirtildi. yirmi iki Ağustos'ta son yirmi dört saat içerisinde Urumçi şehri, Gulca eyaleti, Terbagatay eyaleti, Senji eyaleti, Turpan, Korla, Kumul başta olmak üzere Doğu Türkistan genelinde yüz altmış dört yeni asemptomatik Çin virüsü enfeksiyonu vakası rapor edildi. Şu anda Doğu Türkistan'da kesin tanı konulan kırk iki hasta ve semptom göstermeyen toplam üç bin iki yüz altmış hasta bulunuyor. Salgının en fazla olduğu bölgeler arasında Urumçi ilk sırada geliyor. Xinjiang Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi tarafından düzenlenen toplantıda gazetecilerin sorularını yanıtlayan Urumçi Şehri Belediye Başkan Yardımcısı Ho Yong, Urumçi Salgın Önleme ve Kontrol Merkezi'nin yirmi üç Ağustos yerel saat sekiz itibariyle sözde salgın önlemleri bahanesiyle gözetim ve kontrol önlemlerini arttıracağı, sıkı tedbirlerin yüksek riskli bölgelerde uygulanmaya devam edileceği ve yerleşik ahalilerin bölgeden uzaklaştırılacağı, fedailerin güya halkın kapısına kadar gidip hizmet vereceğini iddia ederek sakinlerin dışarı çıkmalarını engelleyeceklerini duyurdu. Amerika'nın Sesi V V O haberine göre Çinli yetkililer on sekiz Ağustos'ta Doğu Türkistan genelinde toplam üç yüz yirmi dokuz yerleşik bölgenin yüksek riskli, yüz otuz sekizi orta riskli ve yirmi dördü düşük riskli bölge olarak belirlendiğini, keza Tibet'te de aynı şekilde üç yüz kırk altı yüksek riskli bölge ve iki yüz yirmi üç orta riskli bölge olduğu ve yerleşik halkın sıfır hijyen toplu karantina merkezlerine kapatıldığını bildirmişti. Çin devlet medyası Global Times'a göre Doğu Türkistan ve Tibet'teki yönetim yüksek ve orta riskli bölgelerde istikrarlı yönetim uyguladıkları sözde salgın önlemleri kapsamında bölge karantinaya alındığı, Çinli yetkililerin riskli bölgelerde halkın bütün taleplerini teminat altına aldığı propagandası yapılıyor. dört Ağustos Gulca, ardından on Ağustos Urumçi olmak üzere virüs artışı nedeniyle sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Kontrol noktalarından geçecek olanlardan yirmi dört saat geçerli sağlık sertifikası, dijital sağlık sistemlerinde yeşil kod olması gibi çeşitli sertifikalar istenmişti.
Yerel sosyal medya platformlarından bazı bölgelerde gıda ve sebze fiyatlarının on kat arttığı ve insanların evde yiyecekleri kalmadığından bitkileri yemeye mecbur kaldığı, Gulca ve diğer bölgelerde devasa toplu karantina tesisleri kurulurken yüksek riskli bölge yalanıyla yerleşik ahaliyi ev barklarından zorla çıkardığı ortaya çıkmıştı. Çin rejimi, Çin virüsü salgınının bu dalgası sırasında sıfır Covid politikası kapsamında sıkı tedbirler uyguluyor. Doğu Türkistan'ın çeşitli yerlerinde sıkı kontrol ve kuşatma siyaseti izliyor. Oysa Çin'in bu eylemi zaten var olan soykırımı hızlandırmak ve suçunu örtbas etme çabası olarak nitelendiriliyor. Şentop, Çinli mevkidaşına Uygur hassasiyetini bildirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Şentop, Çin Ulusal Halk Kongresi Daimi Komitesi Başkanı Li Zhanshu ile gerçekleştirdiği video konferans görüşmesinde Uygur hassasiyetini dile getirdi. Parlamentolar arasında düzenli bir diyaloğu tesis etmek ve karşılıklı ziyaretleri arttırmak suretiyle ikili ilişkileri daha da güçlendirmeyi istediklerini belirten Şentop, Çin'le ikili ticaretimizi daha dengeli ve sürdürülebilir bir yapıya kavuşturmamız gerekiyor. Çin'in Türkiye'deki yatırımlarının artmasını arzu ediyoruz dedi. Şentop, Li Zhanshu ile görüşmesinde yeniden Asya girişimi kapsamında Çin'in özel bir yerinin bulunduğunu işaret etti. Görüşmede Uygur meselesinin Türkiye için önemli bir yere sahip olduğunu dile getiren Meclis Başkanı Şentop şunları kaydetti. Uygur Türkleriyle etnik, dini ve kültürel bağlarımız var. Türkiye'nin bu konudaki duruşu net, samimi ve ahlakidir. Diğer ülke topraklarında yaşayan soydaş ve akraba topluluklarımızı söz konusu ülkelerin iç işlerine karışmak için araçsallaştırma gibi bir anlayışımız olmaz. Biz bu insanları bulundukları ülkelerle aramızda bir köprü, işbirliği ve ilişkileri geliştirecek bir fırsat olarak görüyoruz. Politikalarımızı bu şekilde sürdürüyoruz. Soydaşlarımızın bulundukları ülkede barış, huzur ve refah içerisinde insan hakları temelinde hak ve hürriyetlerine sahip oldukları bir iklimde yaşayabilmelerini ve ülkelerinin saygın birer vatandaşı olarak yaşadıkları ülkelere katkı verebileceklerini arzuluyoruz ifadelerine yer verdi. Daha önce Türkiye'nin de aralarında bulunduğu kırk yedi ülke, Birleşmiş Milletler'de Doğu Türkistan'da yaşayan Uygur Türklerine ve diğer Müslüman topluma baskı ve şiddet uygulamakla suçlanan Çin'e, bağımsız gözlemcilerin bölgeye derhal ve engelsiz ziyaretine izin vermesi çağrısı yapmıştı.
Güvenilir raporların yaklaşık üç milyon insanın keyfi gözaltına alındığı siyasi eğitim kamplarının varlığına işaret ettiğine dikkat çekilen açıklamada, işkence, insanlık dışı ve aşağı, aşağılayıcı muamele, zorla kısırlaştırma, cinsel şiddet, çocukların zorla ailelerinden koparıldığını belgeleyen raporların sayısının da arttığı ifade edilmişti. Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.